Herkese merhaba arkadaşlar, ben Erdi Özüağ. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Görebileceğiniz üzere masamın üzeri kalabalık çünkü AMD'nin 11 Nisan'da piyasaya süreceği Ryzen 5 serisi işlemciler bugün itibariyle ofisimize ulaşmış durumda. 11 Nisan'a kadar yayın yasağı olduğu için incelemelerimizi o vakte kadar paylaşamayacağız. Ancak bu video kapsamında işlemcilerin detaylarına değinecek ve kutudan nelerin çıktığına bakacağız. Bu önemli çünkü daha fiyat performans dengesi yüksek işlemciler olduğu için kutu içeriğinde örneğin soğutucunun olup olmaması gerçekten büyük önem arz ediyor. Sol tarafında da anakart var. Bu anakart MSI'nin Tomahawk anakartı. En önemli yanı ise AMD'nin B350 Yonga setini kullanması. Biliyorsunuz AMD Ryzen 7 serisi işlemcilerle beraber özellikle X370 chipsetini ön plana çıkarmıştı ki AMD'nin en yüksek performansı Yonga setidir o. Ryzen 5 serisi ve alta doğru indikçe de B350 chipset daha fazla önem arz edecek. Çünkü orta sınıfa yerleşen ve daha fiyat performans dengesi yüksek olan bir Yonga seti. İşte o Yonga setini kullanan en başarılı anakartlardan bir tanesi MSI B350 Tomahawk da şu an masamızda duruyor. Ufak bir kıyaslama yapmak gerekirse X370'den farklı olarak B350 chipsette çoklu ekran kartı yeteneği daha sınırlı. 8X artı 4X PCI Express konfigürasyonu Crossfire kullanabiliyoruz ama SLI teknolojisi bu anakartlar tarafından desteklenmiyor. Bunu da söylemiş olalım. Gelelim işlemcilere. Bende iki tane işlemci var. Bir tanesi Ryzen 5 1600X, diğeri Ryzen 5 1500X. Bu kutuda işlemci yok. Bir soğutucu var. Soğutucunun detaylarına birazdan gireceğim. Ama işlemci ailesinin detaylarına bakıldığı zaman burada aynı zamanda 1600 ve 1400 modellerinin olduğunu görmekteyiz. Ancak bizde inceleme için 1600X ve 1500X var. Öncelikle şunu söylememe izin verin lütfen. Ryzen 7 serisi işlemcilerle kıyasladığımız zaman mimari seviyede, teknoloji seviyesinde herhangi bir majör ya da büyük fark olduğunu söyleyemeyiz dostlar. AMD'nin Sense MI adını verdiği özellikle 5 kollu teknoloji yeniliği bu işlemcilerde de var. Bunlar arasında Pure Power, Precision Boost ve XFR yani Extended Frequency Range gibi teknolojilerden bahsediyoruz burada. Bunların hepsi Ryzen 7 serisinde olduğu gibi bu işlemcilerde de var. Dolayısıyla mimari seviyede herhangi bir limitlemeden bahsedemeyiz. Bu da yine önemli konulardan bir tanesi ki hassasiyet göstermek gerekiyor. Çünkü neden? Örneğin Intel tarafına bakıldığı zaman Core i7 serisinden Core i5 serisine inildiğinde örneğin Hyper-Threading yani çoklu izlek teknolojisinin kaybolduğunu görmekteyiz. Yani Core i7 serisinde 4 çekirdekli bir işlemci alıyorsunuz ve 8 izlek yani 8 iş parçacığını destekleyebilirken i5 serisine indiğinizde 4 çekirdek eşittir 4 izlek oluyor. Bazı yeni modellerden bahsediliyor ancak onlar henüz piyasaya çıkmadı. Mevcut koşullar çerçevesinde teknolojik bazı sınırlamalar görebiliyoruz ama AMD tarafında Ryzen 7'den Ryzen 5'e inmemize bağlı olarak böylesine büyük bir teknolojik sınırlama yok arkadaşlar. Bu bence önemli detaylardan bir tanesi. Ryzen 5 1600X'e başlamak gerekirse 6 çekirdek ve 12 izlek var arkadaşlar. Zaten Ryzen 7 serisinde 8 çekirdekli modelleri görüyoruz. Ryzen 5'e inilince artık 8 çekirdek yok arkadaşlar. 6 çekirdek ya da 4 çekirdeğe doğru bir sıralamadan bahsedebiliriz. Ryzen 5 1600X 6 çekirdek ve 12 izlek az önce bahsetmiştim ve frekansa bakıldığı zamansa standart olarak 3.6 GHz'de çalışıyor ve turbo ile 4 GHz'e kadar çıkabiliyor. Buradaki turbo frekansı tabii ki tek çekirdek için geçerli olan değerler arkadaşlar. Ve tabii ki X jenerasyona bağlı olduğu için çarpan kilidi açık bir işlemci. Dolayısıyla eğer iyi bir anakartı, iyi bir belleğe, daha doğrusu iyi bir donanım paketine sahipseniz overclock konusunda işlemcinin kabiliyetlerini de son noktaya kadar zorlayabilirsiniz dostlar. Bu tabii önemli. 6 çekirdekli 12 izlek rakiplere bakıldığı zaman örneğin Ryzen 5600X'in karşısında AMD daha ziyade Intel'in Core i5 7600K'sını koyuyor ki o da yine güçlü bir işlemcidir. AMD'nin verdiği bilgilere göre Ryzen 5600X Cinebench R15'in çok çekirdek testinde %69 civarında daha yüksek performans vermeyi başarabiliyor. Zaten o işlemciye bakıldığı zaman 4 çekirdek 4 izlek, bu işlemciye bakıldığı zaman 6 çekirdek ve 12 izlek, 8 izlek farkı var. Bu da çok çekirdeğin öne çıktığı performans koşullarında Ryzen 5 1600X'i Core i5 7600K'ya karşı daha rekabetçi bir noktaya taşıyor. Bunu da altını çizmekte fayda var. Aynı zamanda 95 wattlık bir işlemci bu. Onu da altını çizelim. Yani alt çekirdek olduğu için AMD burada 65 watt'a inmiş değil ısıl tasarım gücü olarak. Kutunun küçüklüğünden belki anlamışsınızdır. Bu işlemcinin içerisinde herhangi bir soğutucu çıkmıyor arkadaşlar. Aynı Ryzen 7800X ve 1700X modellerinde olduğu gibi. Diğer işlemcimiz Ryzen 5 1500X. Bu işlemci 4 çekirdek 8 izlek desteği sunan bir işlemci ve standart olarak 3.5 GHz'de çalışıyor ve turbo devreye girdiğinde 3.7 GHz'e kadar çıkabiliyor. Aynı zamanda ısıl tasarım gücü de 65 Watt olarak belirlenmiş durumda. Yalnız bu işlemci özelliğinde dikkat çekici bir unsur var. Az önce bahsetmiştim. XFR yani Extended Frequency Range, yani sahip olduğunuz soğutucuya bağlı olarak işlemcinin turbonun ötesine geçip bir tık daha yüksek frekans seviyesine çıkabilme özelliği Ryzen 5 1500X'te bayağı etkili olacak gibi görünüyor. Çünkü turbo ile standart olarak 3.7 GHz'e çıkabilen bu işlemci XFR devreye girdiğinde artı 200 MHz koyup 3.9 GHz'e kadar çıkabiliyor ki gerçekten bu önemli. Örneğin Ryzen 7 1800X'e baktığımız zaman XFR'ın bize sağladığı katkı artı 100 MHz oluyordu. Ancak bu işlemcide termal bütçenin de fazla olmasına bağlı olarak XFR'ın katkısı artı 200 MHz'e kadar çıkabiliyor ki bu gerçekten önemli. Bu açıdan bakıldığı zaman 4 çekirdek 8 izlek ve XFR'lı frekansını arttırabilmesi Intel tarafındaki rakip çözümlere kıyasla AMD'nin özellikle çok çekirdeğin ön plana çıktığı performans kriterlerinde elini güçlendiren bir unsur olabilir. Kutumuz biraz hallice çünkü neden? 1500X ile beraber Türkiye'de işlemciyle beraber kutudan soğutucu da çıkacak. Hangi soğutucu çıkacak? Şimdi AMD Ryzen'la beraber 3 tane Wraith soğutucu duyurdu. Bunlardan bir tanesi wraith Max, bir tanesi wraith Spire, bir tanesi de standart wraith modeli olacak ki o standart modelde aynı zamanda RGB ışıklandırma sistemi bulunmuyor. Bu işlemci 65 Watt olduğu için kutu içerisinden aynı zamanda wraith soğutucusu çıkacak. Bu soğutucu da 65 Watt'lık işlemciler için dizayn edilmiş bir soğutucu. Wraith Max yani 95 Watt'lık yeni soğutucu herhangi bir işlemciyle beraber verilmiyor. Daha doğrusu AMD bunu son kullanıcıya da doğrudan satmıyor. Sadece sistem entegratörlerine veriyor. Yani Ryzen tabanlı hazır bilgisayar üretmek isteyenler arzu ederlerse wraith Max soğutucu sistemlerini kullanabiliyorlar ama bu soğutucuyu biz doğrudan gidip marketten, piyasadan bulamıyoruz. Bu da yine dikkat çekici unsurlardan bir tanesi. Çünkü Ryzen 5 serisinde fiyat performans dengesi daha fazla ön plana çıktığı için kullanıcılar Ryzen 5 1500X alırlarsa ekstra bir soğutucu yatırımı yapmadan AMD'nin geliştirdiği, bizzat bu işlemciyle test ettiği ve performansını onayladığı soğutucuyu da kullanabilecekler. Tabii ki bende iki tane işlemci var. Bir tanesi Ryzen 5 1600X, diğeri de Ryzen 5 1500X ama Ryzen 5 ailesi sadece işlemciyle sınırlı değil. İki tane daha modelimiz var. Bunlardan bir tanesi 1600, diğeri ise 1400 arkadaşlar.
1606 çekirdek ve 12 izlek desteği sunuyor ve standart olarak 3.2 GHz'de çalışıp 3.6 GHz'e kadar çıkabiliyor. Serinin başlangıç modeli olan Ryzen 5 1400 ise yine 4 çekirdek ve 8 izlek desteğine sahip ancak frekansı 3.2 GHz ve turbo ile 3.4 GHz'e kadar da çıkabiliyor arkadaşlar. Bu bilgileri de vermiş olduk. Videonun başında da söylediğim gibi 11 Nisan tarihi itibariyle bu işlemciler piyasaya çıkmış olacaklar. Fiyatlara bakıldığı zaman ise örneğin Ryzen 5 1600X Amerika'da 249 dolar gibi fiyatlandırmaya sahip. Türkiye fiyatı 10-15 dolar daha yüksek olacak. Yanlış hatırlamıyorsam 265 dolar artı KDV'lik bir fiyattan bahsedebiliriz. Ryzen 5 1500X'e indiğimiz zaman ise yurt dışı fiyatı 189 dolar, yani Türkiye fiyatı 200-210 dolar civarında olacaktır diye tahmin ediyorum. Tabii ki artı KDV'yi de üzerine eklemekte fayda var dostlar. Bu işlemciler dediğim gibi önemli. 11 Nisan tarihi itibariyle incelemelerimizi zaten sizlerle paylaşırız. Aslına bakılırsa Ryzen 5 ile beraber şöyle güzel bir orta seviye ekran kartı bu AMD tarafında Radeon RX 480 olabilir ya da Nvidia platformuna geçtiğimiz zaman orada belki bir GTX 1060 ile beraber çok tatlı bir fiyat performans sistemi kurmak da mümkün olabilir. Anakarttan zaten bahsettik. Anakartlar zaten yaygınlaşacaklar. Farklı firmaların farklı çözümleri de olacak ama MSI B350 Tomahawk gerçekten ben ilk defa Amerika'da CES fuarında görmüştüm. B350 chipsetli anakartlar arasında gerçekten sahip olduğu özellikler ve genel tasarım detayları itibariyle en vurucu, en kaslı modellerden bir tanesi dostlar. Anakartı da beğendiğimi söyleyebilirim. Zaten inceleme esnasında daha detaylı konuşuyor oluruz. Evet, Ryzen 5 için geri sayım başladı. 11 Nisan itibariyle Türkiye'de de dünya ile aynı anda piyasaya çıkmış olacak. Bir de Ryzen 3 var. Ryzen 3 için biraz daha bekleyeceğiz. Ne zamana kadar bekleyeceğiz? Yılın ikinci yarısını bekleyeceğiz arkadaşlar. Daha giriş seviyesi ama performans olarak daha fazla ısını arzu edenler açısından yılın ikinci yarısını en ihtimalle Temmuz ya da sonrasındaki ayları beklemek gerekecek. Bu bilgiyi de bir kez daha bu vesileyle hatırlamış olduk. Ben Erdi Özüağ, bu videomuzda Ryzen 5 serisi işlemcilere teknik özellikleri çerçevesinde göz atmış ve kutu içeriğine bakmış olduk. Bir sonraki videoda görüşene kadar şimdilik hoşça kalın ve kendinize çok iyi bakın.